Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını'nın Antep çekimlerinden yepyeni kamera arkası paylaşımlar getirdim. Artık Antep'te konakta çekimler var. Hattuç ve Seyran'ın konağa girişinden yeni kamera arkası paylaşıldı. Tabii ben de hemen sizlere iletmek istedim. Bakalım sezon finalinde daha hangi sahneleri göreceğiz? Eğer sizler de diziyle ilgili yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.